Merhaba arkadaşlar, ben şimdi size Minecraft Gezinti DM3'ü göstereceğim. Bu videoyu çekiyoruz. Yanımda Eraycan arkadaşım var. Kendisi Minecraft'tan biraz ilerlere gitti. Yani ilerlere derken aynı adada oynuyoruz. Biraz ileride o. Kendi evini yapıyor. Vaktimiz kalırsa onun evini ziyarete gideriz. Komşu komşu oğlun geldi mi yaparız. Şimdi arkadaşlar buradaki ilk işimiz şuradaki şelaleyi kapatmak olacak bugün. Eraycan arkadaşımıza bırakıyorum sözü.
Yani ben niye konuşuyorum? Ben burada Counter oynuyorum. Yeni bu
Arkadaşımız Counter oynuyormuş, Counter. Eraycan yaşın kaç başın kaç Counter oynuyorsun ya. Yazık değil mi oğlum?
Oğlum pro oynuyor pro.
Pro oyna ha ha ha. Adam pro ya.
95.
Çabuk çekmeliyim arkadaşlar. Video bitmek üzere. Bitmeden çekeceğimizi çekelim. Şimdi bunun üstüne çıkmak var ya. Ömrümü yer ömrümü. Eraycan kankimiz ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Hiç video çekiyorum. Seyircilerimize bir selam yollarsın artık.
Selamun aleyküm.
Ne oynuyorsun lan sen?
Counter.
Hani aynı adada oynuyorduk?
Ha, oğlum sen Minecraft oynuyorsun.
Oğlum bana demedin mi gel Minecraft oynayacağız?
Yani Minecraft oynasam belediye. Aha Ice. Aha Yiğit.
Vallahi çok konuştuğunu biliyoruz da ne oynadığını bilmiyoruz.
Yiğit bunları böyle yer mi var? Şimdi Yiğit belki sen de Eraycan'la beraber Yiğit sen oyunu Yiğit.
Videoyu çekmeye başladığında söyle, selam yollayalım herkese. Hası!
No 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 no. Arkadaşlar görüyorsunuz yani oyunu. Böyle bir şey.
Yanıma kılıç almamışım.
Fırsatı.
Karşıma şey çıktı, o pislik. Kılıç al geri gel oğlum. Kılıç al geri gel. Bak şimdi ben sana kılıç alacağım, geri geleceğim, sana göstereceğim o ok atmayı.
Skeleton mu öldünüz beni?
Ya şey, iskeletör.
Ha işte skeleton.
Siktimilatör.
Terminator.
İnsan şuraya bir kılıç yapar lan. Kılıç yapmayı unutmuşuz ya biz.
Oğlum balık benim arkadaşım balık.
Tahtadan da olsa bir kılıç yapardım buraya.
Aa bu
Lak lak. Trik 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 trik. Trik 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 trik. Oğuzhan Scott. Arkadaşım videoya başladın mı?
Yo, ben video çekmeyeceğim.
Yalancı pislik. Oğlum niye çekmiyorsun? Bak seni burada komalık edeyim mi şimdi? Komalık edeyim mi lan?
Yok, ben aşk oynuyorum. Birazcık da oyna. Alışayım oğlum.
He, Ezo gelin çorbası.
Mal ben bunu senden çok oynadım lan.
Çok oynadıysan niye bir daha oynuyorsun? Kevşük.
Seviyorum. Kanka.
Bende de 1.8 var. Havan küme.
Ama neyse bir nokta bir de Global zaten.
He he he. Gülüşe bak ya. Aa, gece olmuş.
Kanka.
Arkadaşlar ben size şu Eraycan'ın tipini göstereyim diyecektim ama gösteremeyeceğim.
Hangi takım seçiyorsun? Hile seçtim valla.
Vallahi kanki oyunun sesini kısmazsan ben de seni seçeceğim.
Tamam bekle. Video.
Vallahi seçmeyi de çok iyi bilirim bak. Yumrukla kafa göz. Lan Creeper kendi kendine ölmüş. Aşağı ay Creeper diyorum. İskeletor kendi kendine ölmüş. Aşağı atlamış mal.
Bırakayım. Bak. Alın.
Ay iskeletor kamili. Acıktım ben. Acıktım. Köpek bulmam gerekiyor. Köpek.
Köpek?
Oğlum eğiteceğim.
Ha. Koruma icabı.
Yani biz burada şimdi zengin adamız. Ne yapak, ölek mi? Kanka yanımda kocaman nehir var. Kurutacağım nehri. Lan bu nehirin suyu nereden akıyor? Ne biçim bir... Ananın!
Creeper
Aa! Aşağı düştüm. Çok akıllıyım kardeş.
25 kişilik ice.
Boğuluyorum. Da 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 da.
Kanka oyun sesini kısarım bak haberin olsun.
Kanka ezan var ya. Nasıl sesini kısayım?
Aa
Ya Allah kahretmesin. Bana gelen sana gelsin ya. Lan boğulacaksın, çık yukarı.
Lan bu ne lan? Ters kuyruk.
Oğlum ben bu video işini kıvıramadım. Kasıyor bilgisayar, kasmasa. Oğlum ya eve gidip yemeği yemeyeceğim. Arkadaşlar bu bölüm berbat oldu. Bunu atmaya da bilirim.
Diğer videolar var. Diğer videolar
Arkadaşlar ben o şelaleyi kapattıktan sonra videoyu devam edeceğim. Şimdi burada dondurayım. En iyisi. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şelaleyi yıktım. Allah'ın izniyle bir daha geri gelmeyecek. Ben anlamadım ki. Ben buradan taşınacağım ya. Niye suyun içinde ev kuruyorum ben? Çok akıllıyım. Böyle çimenlik bir yer bulamıyor muyum? Fatih arkadaşımıza selam söylüyorum. Eraycan arkadaşımıza da selam söylüyorum. Diyorum ki video çekmesini öğrensin de gelsin bana. Şu an kendisi yanımda. Sinir etmeye çalışıyorum onu.
Ki video çekmeyi sana mı öğrettim lan? Arkadaşlar bunun ilk videosunu izleyin. Bakın nasıl video çekiyorum. Benim videomu izledi, öyle öğrendim.
Babayı yesin o ya. Bandicamı indirdim öyle öğrendim. Kevşük neyin derdini yaşıyorsun?
Kimden öğrendin?
Ya şimdi bizim komşunun bir çocuğu vardı, o öğretti.
Ha. O öğretmiş.
Kim öğretecekti tabi.
Acaba kim?
Acaba.
Acaba.
Acaba. Arkadaşlar bu arada zaman bayağı geçmiş. Videonun sonuna gelmek üzereyiz.
Ne lan, daha 10 dakika gitmedi.
Hoşça kalın kankalarım, cankalarım. Gitmeden bir iki şey yaparız yine. Şimdi bakalım. Başka kapatılacak neresi var?
Öyle bir şeyler belki
Durup dururken, tam hayattan vazgeçerken.
yok söyle.
Arkadaşımız kendisini şarkıcı zannediyor. Yanılıyor yani, ben onu söylemiş olayım arkadaşımıza.
You are gay, motherfucker.
Kardeşlerim yani bu 1.6 1.5.2 olduğuna rağmen benim bilgisayar hala kasıyor. Kasıyor da kasıyor.
Yo, 1.5.2 zaten hepsinde kasıyor.
Oğlum nasıl bir oyundur lan bu?
Java'nın oyunu. O Java'yı ben de sevmiyorum.
Java'ya çakayım.
Tamam, videoyu çekeyim bakayım ne ya.
Ben çarpacağım zaten.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Dur dur dur, beraber gidelim.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimiz anda hoşça kalın diyeceğiz.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Diğer bölümlerde benim arkadan
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Eraycan arkadaşımız lafımı çalıyor. Birazdan döverim.
Sensin bu
Evet arkadaşlar, şu köprüyü bitirip de devam etmek istiyorum. Şu köprüyü bitireyim.